Günaydın. FLIES' INN karasinek tuzağımızı dün öğle saatlerinde kurmuş idik. Tuzağımız dünden beri gayet güzel çalışıyor. Bugün saat yaklaşık 10.30. Daha tam 24 saat olmadı. Ama gördüğünüz gibi oldukça fazla sinek yakalamış durumda. Ve aynı şekilde çalışmaya devam etmesini sağlamamız lazım. Bunu sağlamak için de daha önce hazırlamış olduğumuz suyumuzu şu ayaklardan bir tanesini açaraktan hafif aşağıya indiriyoruz. Aradan suyumuzu ilave ediyoruz ve tekrar kapatıyoruz. Bu şekilde tabağını hiçbir zaman kurutmadan çalışmasını devam ettirmemiz lazım. Tabak kuruduğu zaman çalışmayacaktır. Şu anda sanıyorum videoda gözükmeyecektir ama dip tarafta oldukça fazla ölmüş sinek var. Çünkü içine giren sinekler yaklaşık hava sıcaklığına göre 4 saatle 14 saat arasında ölüyorlar. Şu anda sanıyorum bir 500-600 tane dibinde ölü sinek var. Bu gidişle bu tuzağımız 10-15 gün içerisinde dolacaktır. Dolan tuzağımızı boşaltıp, temizleyip, yıkayıp tekrar kullanmaya devam edeceğiz.